Pretty girl, pretty girl, pretty girl, you should be smiling. You should be smiling. A girl like you should never look so blue.
Gününün büyük bir kısmını Hayat Ağacı setinde geçiriyor. Ama fırsatını bulur bulmaz köpeği Max'e koşuyor.
Baba oğul gibi olduk gerçekten.
En büyük hayalini ise bir de bugüne açıkladı.
İnşallah olacağım yani. En büyük isteğim.
Kenan karakteriyle seyircinin karşısına çıkmaya hazırlanan Tolga Güleç'i hiç böyle görmediniz.
I wanna do you like Michael. I wanna kiss you like Prince. Let's get it on like Marvin Gaye, like Hathaway. Write a song for you like this.
İstanbul'un güzide semtlerinden Moda'dayız. Ünlü oyuncu Tolga Güleç, köpeğini mis gibi boğaz havasında gezintiye çıkarmış.
Biraz onu gezdirmeye çıkardım. Bir yandan da sizle buluşmuş olduk işte.
Önce bu Moda sevgisinin nereden geldiğini soruyoruz başarılı oyuncuya.
Moda'ya şöyle söyleyeyim, <laughs> aşığım yani. Bir sene oldu ben buraya yerleşeli, evlendikten sonra yerleştim. Hep karşı taraftaydım. Karşı tarafta bulamadığım huzuru buldum burada.
Moda'da kurulan sıcak komşuluk ilişkilerini ve aile bağlarının çok ötesinde konusuyla seyirciyi kalbinden vuracağı benziyor Hayat Ağacı dizisi de.
Kaybettiğimiz değerlerin belki de geri bir yansıması o dizi. Bakın neleri kaybettiğinizi teker teker seyircinin yüzüne vuracağız.
Bu arada Tolga Güleç'in köpeği Max'le kurduğu ilişki de görülmeye değer doğrusu.
Max, ne yapıyorsun? Gel. Bak kameraya el salla oğlum. Kameraya el salla.
Everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Evcil hayvanı olanlar iyi bilirler. Köpek ve kedilerin bir süre sonra karakterlerinin sahiplerine benzediği söylenir. Bakalım aynı durum Max ve Tolga Güleç için de geçerli mi?
Çok benziyoruz ya. Yani kaprisi yok benim gibi. Egosu yok. Ondan sonra herkesle dost canlısı. Kedilerle bile konuşmaya çalışıyor falan. Yanlarına gidip kediler hemen kovalıyor onu.
Geçtiğimiz günlerde tasmasız dolaşan bir kangal köpeğinin saldırısına uğramış Max ve hal böyle olunca köpeğini savunmak Tolga Güleç'e kalmış.
Kangalla bildiğin kavga ettim abi. Bildiğin yani üzerine falan o nasıl bir deli cesareti geldiyse öyle bir sevgi işte bu. Baba oğul gibi olduk gerçekten de. Ben yavaş yavaş yukarı kalkıyorum şu anda.
Ünlü oyuncu Yeliz Şar'la mutlu bir evlilik yaşantısı sürdüren Tolga Güleç'in en büyük hayali ise ileride baba olmak.
İnşallah olacağım yani. En büyük isteğim. Anneme bir torun vermek. Çünkü tek çocuğum ya ben. Anneme bir torun vermek, babama bir torun vermek.
Hadi o zaman ne duruyoruz? Yürü o zaman, ne bekliyoruz?